Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir önceki bölümde bahsetmiş olduğum Bronto'nun üstüne ev yapma meselesine başlıyoruz. Öncelikle biraz bir şu an üstüne hatta bayağı bir ağırlık var. Zaten anlamışsınızdır hareket edemememden dolayı büyük olasılıkla. Şöyle bir geçelim. Evin yapımına başlıyoruz. Evi samandan yapacağım çünkü çok fazla malzeme yapamadım yani. Bir de zaten biliyorsunuz bu bölgeye yeni taşındık, şimdi daha tam olarak dinozorları koyamadım daha falan. O yüzden şu an mecburen saman yapacağız, yani yapacak bir şey yok. Şimdilik saman olsun, sonra belki daha da geliştirebiliriz böyle, ne bileyim başka bir... Tamamdır, şuraya koyamıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ev yapacağız. Şöyle. Şu an koyabildiğim kadar size koyayım, göstereyim diye uğraşıyorum. Bu arada buralar şu an böyle koyduğuma siz bakmayın. Buraların aralarına pencere falan gelecek. Şöyle yapalım. Şuraya da bir tane sakin ol oyun. Bayağı bir yetti sayılır aslında ya. Aa, sadece bir tane eksik. Neyse arkadaşlar, ben de o zaman bari size bunun ne kadar hayvan gibi topladığını göstereyim. Bunun şöyle bir tane daha çak. Bir tane daha çak. Bu arada ben kime vurdum? 2 dakika kalmadan bizimkiler öldürecekler zaten onu. Evet, öldürdüler zaten. Ne vurdu acaba benim brontoma? İndim. Çünkü şimdi birazcık daha terziye atacağım ve odun kasacağız sizinle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 narko ve sadece 2 vuruşta bakın bunları yaptım. Yani bunu trikeyle falan çok uğraşıyorsunuz. Benim hiç ona gerek kalmadan direkt hızlı bir şekilde yaptık. Şimdi terzi bu mu arkadaşlar? Şu andaki yazıları, evet terzi bu galiba. Doğru eğer görüyorsam. Terziyle zaten bayağı bir odun saman da kastığımız için. Evet, terzi buydu. Doğru bilmişim.
Hemen boş dondurucu koza. Arkadaşlar bu arada bu koza gerçekten oyunun en işlevli şeyi olabilir. Gerçekten söylüyorum. Bakın inanılmaz işe yarıyor. Şimdi bir de bakın arkadaşlar. Bir tane de taşı inanılmaz iyi yapan var. Onu da yakacağız. Bakın tek bir vuruş. Direkt 175. Direkt 250. Bir tane daha vurursam bir koza ağırlık biraz fazla gelebilir. Yo gelmedi. Hala taşıyor ama ben bunu 1000 kilo falan yapmıştım. Doğru, unuttum. 1000 kilo falan yaptım ben bunu. Evet, daha 630 olmuş. Ben buna iki kere daha vururum bu arada böyle. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an çok komik duruyor. Bronto'nun üstüne ev var şu an. Bu arada saman az geliyor. Samanı kendimiz kasacağız o yüzden. Bu odunu da bundan alacağız. Bir tane daha vurayım yeter bize herhalde artık. Bakayım, vur vur dayanamıyorum. Daha çok vurasım geliyor vurdukça. Bir tane daha vurayım hadi. Biraz fazla oldu, biraz fazla oldu. Biraz abarttık. Bu arada bakın ne kadar odunumuz oldu. Yani gördüğünüz gibi odun kaynıyor şu an burası. Şimdi şöyle yapacağım. Direkt üstümdeki şu odunları bırakacağım. Çünkü biraz fazla ağır. Odun. Şöyle yazayım. Hemen. Bıraktım, şu an hafiflemiş olması lazım. Heh. Şimdi şöyle bu dediğim gibi çok fazla saman toplayamıyor. Şimdi ben kendi üstüme alabildiğim kadarıyla biraz 100, 200 odun falan alacağım. Bu kadar yeter. Bu arada saman için ne gerekiyordu ya? Saman duvar için. Saman. Saman duvar için ne gerekiyordu bir bakayım. İki dakika şuraya koyayım arkadaşlar şunu. O lif de gerekiyor. Ama lif zaten bunda çok var. Şimdi ben bir ineyim. Ben daha üstüme almadım odunları değil mi? 200 odun alsam. Şimdi tık aldım. Şimdi Bronto senin içine koyacağız bunu mecburen. Çünkü öbür türlü yapamayacağım. Zaten odun da almış. 200 odun varmış zaten benim üstümde. Hani almışım. 200 odunu bile taşıyabiliyorsam iyiydi bu arada. Tamam, 100 odun Bronto'nun içinde var. Ben gideyim azıcık da saman alayım. Zaten bizim kendimiz de inanılmaz fazla saman alabiliyoruz.
Yeter umarım ya. Şimdi bir bakayım kaç kilo ne kadar saman falan oldu. Bir hemen bir öğrenelim. 100 odun, yaklaşık 200 samanımız da var. İyi, odun zaten bunun içinde de vardı biraz. Hemen sana biz bir binelim. Şimdi biz biraz öncelikle ben bazı şeyleri bir alayım. Nerelere saman şey koyacağız. Şimdi öncelikle ben şuraya saman şey koymaktan mecburen yıkıyoruz seni. Şu an o buraya boş boşuna saman gitti mesela şu an. Şuraya saman duvar gelecek. Başına bir duvar. Şöyle. Şuraya gidecek. Çok iyi oldu. Tam orantılı geldi valla. Harika oldu. Ben hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Şimdi kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane pencereli şey yapalım. Hemen. Saman. Şimdi o nerede? Aa, şey yok mu? Aa, cidden yokmuş. Tamam dur o zaman bir tane var şey yapayım. Şöyle şöyle kapı koyayım en azından. Hani güzel gözüksün. O zaman arkadaşlar oraya biraz garip olacak ev ama oraya mecburen şey koyacağız. Tahta koyacağız oraya. Güzel oldu. Kapı desem. Saman kapı bir tane hemen yapalım. Hemen bir tane de saman kapı yaptık. Şöyle. Buraya bu arada arkadaşlar çatısını açık bırakacağım. Çünkü şey yapmayı planlıyorum. Ya da bunun bir tane üst katı olacak böyle. Evin şu an yok ama ileriki zamanlarda o evin üst katına da yapabilirim. Bakacağız şimdi.
Saman. Şimdi bakayım bir ne kadar duvar yapabiliyorum. Lifim falan ne kadar yetiyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. 1, 2, 3. 3 tane yapabildim sadece. Gerçekten 3 tane mi? 3 tane. Heh. Şimdi göreceğim. Lif bunda vardır ya herhalde. Lif toplamıyor mu bu? Lif. Cidden lif toplamıyor. Şaka gibi. Lif neden toplamıyor ki bu? Bir bakayım bir. Önümü görebilsem ki bir de. Bak tohum mohum bir sürü şey ekleniyor ama asla eklenmiyor lif. Lif gelmiyor değil mi? Lif toplamıyor. Evet, lif toplamıyor. Hemen şöyle yapacağız. Evimin üstüne atlayacağım hemen. Şuralarda birazcık otlar vardı. Hemen oralardan alayım lif. Azıcık azıcık. Ben de hiç lif toplayamıyorum gerçekten. Arkadaşlar bu arada şu Bronto'ya da bakayım ya. Belki evcilleştirebilir miyim? 56 seviye. Oha. Bu var ya bu. Bak beni net öldürür ama bunu alırsam alayım mı? Bir şey söyleyeyim. Almaya çalışsam mı? Bu bölümde normal böyle bir şey yoktu. 2 dakika, benim kargam nerede? Bir kargaya ben bir bineyim. Şimdi öncelikle bunu hem görebileceğim hem de yukarıdan ateş edebileceğim bir yer neresi var? Ben çok güzel bir yer biliyorum. Nerede bakayım o Dilophosaurus? Aa, yay yapabiliyor muyum? Yapabiliyor olayım lütfen. Lütfen, şu an çok ihtiyacım var. Şu an çünkü asla aşağı inemem. Vurmaz değil mi? Şu an mecburen yaya kaldım. Yapacak bir şeyim yok yani. Şu an yayla gerekirse oklayacağız yani. Yapacağım hiçbir şey yok şu an. 91 tane bayıltıcı okum var. Ben bunu her türlü bayıltırım bu arada. Nereye gidiyorsun sen bakayım? Hayırdır oğlum? O bu arada eve zarar verirsen, ha cidden söylüyorum, çok kötü şeyler yaşarsın. Seni bir de böyle bir yere kapatırım. Böyle doğayı göremezsin var ya, bak sana o kadar diyorum o eve bir şey yaparsan. Yeni sahibine bence direkt itaat et. Hiçbir şey olmasın. Aslında buraları açık bırakmak daha mantıklı bence arkadaşlar. Vazgeçtim.
Böyle ben istediğim her yere oklayabilirim ki ve çok güçlü şu an. Bu arada ben bunu alacağım değil mi? Kırılabilir ya. Dur bakayım ne kadar okum kaldı. Ona bir bakayım. 74 tane okum var. Herhalde alırım ya. Hepsini tutturdum bu arada. Bu net bayılacak. Hepsini tutturdum yani. Şu an arkadaşlar bunu tutmaya çalışıyorum. Gerçekten bütün oklarımı şu an buna harcayacağım gibi duruyor. Bu arada bakın hepsini tutturdum. Lan bayıl artık. Hayır kaçmıyor da. Daha ben sana böyle kaç tane ok atacağım? 200 tane ok mu atacağım ben sana? Bayıl. Şu an burada bu bronto olmasa ben bunu almaya bile çalışamam. Şu an orada ne yaptığını ben çözmeye çalışıyorum. Umarım evimde bir yer kırılmamıştır. Ne kadar okum kaldı hemen bir bakalım. Dur yanlış kapattım. 43 okum kalmış. Bayılacaksın inşallah. Hepsini tutturdum. 91 ok attım. Bu kadar bu arada direncinin olmuş olma ihtimali de yok. Onardım şu an. Bir tane ok kırdım. Bak bir tane ok attım, arbaletim kırıldı. Bir tane okumu kırdın. Pardon, yayımı kırdın. Üstüne üstüne 91 ok harcayacağım sana gibi duruyor şu an. Bu 100 seviye falan olabilir mi? Bir şey soracağım. Biz doğru baktık değil mi? 56 seviye ya. Bu kadar da fazla zaten tamam çok dayanıyorlar ama hem ben o 91 okla da dayanmayacağını zannetmiyordum yani. Okum bitene kadar şu an atacağım. Yani yapacak bir şey yok şu an. Sadece ok atacağım.
Bak bir tane kaçırdım mesela. Tamam, 90 tane ok attım. Bundan sonrasının hepsini vücuduna atacağım ki kaçırmayayım diye. Kaçacaksın inşallah bugün. Şöyle yapayım. Tam şurasına hedef. Tam boynundan vurdum onu. Şurasına. Hareket etti. Kaçıyor musun? Kaçmıyorsun. Ama alacağım bu arada da şu an kıpırdadığı için alamıyorum. Bu arada eğer alamazsam aşağı inip Rex'imle öldüreceğim onu. Bakın kaç okum kalmış. Şansı bakalım gidecek mi? 7 tane okum kalmış. Vallahi kaçtın kaçtın. Kaçamadın, Rex'le öldürüyorum seni. Rex'im de vallahi seviye gerçi alamaz. Full seviye de. Son 3 okum. 90 ok. Ve bu da son okum galiba. Ne yazık ki öldürülmek zorunda kaldın. Seninle özür dilerim. Ne oldu, yeni mi kaçmak geldi aklına? Çok merak ettim şu an. İçine girip kotasına bakacağım. Sadece kotasına bakmak istiyorum. Oha, 12.900 varmış. Ben daha yarısını bile götürememişim onun. Neyse. Yani evcilleştiremedik. Şanssızlık diyelim. Arkadaşlar sizce bir sonraki bölümde artık ne yapalım? Ne bileyim işte artık kar biyomuna mı gidelim? Çünkü ben mağaralara videoda girmeyeceğim. Onu baştan söyleyeyim eğer mağara derseniz. Çünkü mağaralar hakkında pek bir bilgim yok. Falan yani bu yüzden sıkıntı olabilir. Direkt girmeyeceğim o yüzden. Şu an Rex'i atacağım. Çocuk Rex'i atacağım. Çocuk Rex bu mu acaba? Çocuk Rex'i ben ne bileyim ki ya. Şu. Evet, baş. Doğruymuş. Atalım.
Bu çocuk Rex. Çocuk Rex'im hatta ilgi isteme süresi gelmiş bile olabilir şu an onun. Ama birazcık içinden et alacağım kargadan şu an. Da bayağı bir et alacağım. Çünkü şu an karganın içi et dolu yani. Özellikle lezzetli çiğ et falan. Bunlardan çok lazım. Et yazıp direkt hepsini içine koyacağım şu an. Bir tane daha koyalım. Eti içi et dolu şu an. Eti iç dolu diyecektim az kalsın. Neyse, yanlış söylemekten bir şekilde kurtuldum. Hemen şunları da atalım. Sonra videonun sonuna gelelim artık. İlgi istemişse bakalım, hemen onu da halledelim sizinle birlikte videoda. İlgi istemesine. O daha varmış. Tamam, o zaman ben senin hemen içine et koyayım. Şöyle et. Bu şu an acıkmış bu arada. Hepsini yiyecek şu an. Bir anda artacak. Evet. Dediğim gibi artıyor. Arkadaşlar yani Bronto lif toplamıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk bu videoda. Hatta gelin sizinle şey yapalım. Bakın şuradaki otlara vursam büyük olsa şu an. Arkadaşlar ev sağlamlık testi yapıyorum. Ne oluyor ya? Ay. Aa, bunun koşması vardı ya, doğru, ben unuttum bunu. Birazcık da şuralarda vur. Oo, şöyle. Çok güzel. Bu arkadaşlar bu arada bize şu an benim ya Bronto bir git ama ya. Şu an bana o Spino'yu aldırtıp seni öldürtme bak. Aşağı atlayayım, ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Oo, çok hasar yedim valla. 2 seviye zaten. Oh, bayağı da bir et de geldi. Güzel. Şöyle haberciyle bu hayvanımın da üstüne konayım. Çok ağırım, konamıyorum. O zaman kargayla konayım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.